Ee, soruları cevaplamak istiyorum. Ee, oturum izniyle çocuklarım hangi haklara sahip olur? Ee, çocuklarınız bir Yunanlı'nın sahip olduğu hakların hepsine e, sahip olur. Burada çocuğunuzun yapamayacağı şey başka birinin yanında çalışmak ki şirket kurarak yapılabilir. Ki bu zaman derinliğinde bir problem yaratacak Yunanistan'da. Bununla ilgili bir düzenleme getirecekler çünkü insanın burada burada buradan oturum izni alması ve çalışmaması gibi bir durum söz konusu olmayacağına göre bunu bir şekilde düzenleyecekler. Oy veremez. Onu ben de Yunanistan'da oturum izniyle kalıyorum. Oy veremiyorum. Bu da beni çok fazla üzmüyor doğrusunu söylemek gerekirse. Başka sorular da var. İşte hepsini yavaş yavaş biraz cevaplamaya çalışayım. Yunanistan'da çocukla yaşam, okul, kreş, dil. Dil öğrenmek çok zor değil. Eğer çocuklar için de bu çok çok daha kolay. Çocuk eğer okula gitmeye başladığı zaman çok hızlı bir şekilde dil öğreniyor. O konuyla alakalı sıkıntı yaşayacağınız bir konu yok. Eğer sizinle alakalı kısmında İngilizce biliyorsanız çok çok daha kolay anlaşırsınız. Ama Yunanca'da çok böyle zor, Çince değil. Kursa giderek öğrenebilirsiniz. Golden Visa sahipleri nerede yaşıyor? Popüler mahalleler. Şimdi bu iki bin on üçten beri gelen bir iş. Zaman derinliğinde Atina yoğunluklu çalışan bir mekanizma. Bu işle alakalı yüz kişi varsa bunun seksen beşi Atina'dan ev almıştır. Diğer kalan kısmı diğer şehirlerden ev almıştır. Bu son dönemde bu oran değişti ve Atina biraz daha geride kaldı. yetmiş otuz diyelim ama rakam büyüdü. Rakam, genel rakam buydu. Çünkü bu iş başlangıçta iki bin on üçte ben hatırlıyorum müşterilerim geliyordu. Aman Kosta kimse duymasın. Tabuydu. Şu anda onu da aştık. O konuyla alakalı bir sıkıntı yok. Ee, araba almak, kullanmak, otopark sorunu. Otopark sorunu Atina'da çok büyük problem. Ee, eğer ev alıyorsanız, otoparklı bir ev alırsanız daha da iyi olur. Ee, araba konusu, oturum izni kartlarınız gelir gelmez. Kanuni olan kısmı bu. Bazıları alıyor. Oturum izni kartlarınız gelir gelmez araba alabilirsiniz. Bunu Türkiye'ye götürmek konusunda Türkiye'nin mevzuatıyla alakalı sıkıntılar var. Onları Türkiye'den öğrenmenizi tavsiye ederim.